Menopozun görünmeyen yükü. Menopoz dediğimiz süreç sadece bir hormon değişikliği değil. Bu bir dönüşüm ve bu dönüşüm diğer tüm dönüşümlerde olduğu gibi hiç de kolay değil. Uykusuzluk. Gece bir bakıyorsunuz saat 3'te gözünüz açık. Geri uykuya dalamıyorsunuz. Terliyorsunuz, sık sık tuvalete gidiyorsunuz. Uykusuzsunuz ama sizden işe gidip normal bir performans göstermeniz bekleniyor. Sinirlilik ve duygusal dalgalanmalar. Normalde belki sessiz kalacağınız bir duruma tepki veriyorsunuz ya da hiç olmadık bir anda ağlamak istiyorsunuz. Dikkat sorunları. Hadi itiraf edelim, hepimiz unuttuğumuz şeyler için ya benim hafızam hep böyleydi diyoruz. Ama bu doğru değil ve içten içe bunun doğru olmadığını siz de çok iyi biliyorsunuz. Dikkatimiz dağılıyor, kafamızı eskisi gibi toparlayamıyoruz. Çünkü vücudumuz bambaşka bir mücadele içerisinde ve onunla meşgul. Regl düzensizliği, çok az, çok fazla ya da hiç. Bir sürü belirsizlik. Bunun fiziksel, duygusal, hormonal ağırlığının üzerine stresini de sırtımızda taşıyoruz. İş yerinde performans beklentileri. Tüm bunlara ilave olarak menopoz dönemindeki kadınlardan iş yerinde hala gençken gösterdiği performansın aynısı, hatta daha fazlası bekleniyor. Ama o zaman uyuyorduk, düzenli bir döngümüz vardı, hormonlarımız dengeliydi. Peki ya şimdi? Ve en ironik olanı ne biliyor musunuz? Eğer bu konuda bir düzenleme, bir esneklik talep edecek olsak muhtemelen ilk tepkiyi alacağımız grup kendi hemcinslerimiz. Çünkü zamanda o kadar çok mücadele verdik ki kendi kendimize her şeye rağmen başarmalıyım fikrine o kadar şartladık ki. Peki bu ne kadar sürdürülebilir? Doğurduk, süt kokan çocuklarımızı bırakıp işe geldik. Geceleri uykusuz kaldık ama gündüz işimizin başındaydık. Peki gerçekten bu kadar güçlü mü olmamız gerekiyor? Yorulmamız, ara vermek ya da yavaşlamak istememiz bir zayıflık mı? Ne yapabiliriz? Bakın, ben menopozda herkes işten çekilsin demiyorum. Ama bir farkındalık yaratmamız ve eski hatalarımızla devam etmememiz gerekiyor. Peki en basitinden neler yapabiliriz? İş yerlerinde esneklik olmalı. Daha az mesai, daha çok destek, belki özel izinler. Kadınlar birbirini desteklemeli. Yeni jenerasyonlara biz zamanında böyle yaptık sen de yap diye yüklenmek yerine onların yükünü azaltmanın yollarını aramalıyız. Ve en önemlisi bu konuyu konuşmalıyız. Çünkü sessiz kaldıkça bu süreç sadece kişisel bir mücadele olarak kalmaya devam ediyor. Oysa menopoz toplumsal bir mesele. İş yerinden aile hayatına, kadının olduğu her alanda hissedilen bir mesele. Sonuç olarak hiçbir şey aynı değil ve aynıymış gibi davranmayı bırakabilmemiz gerekiyor. Menopoz bir dönüm noktası. Utanılacak, saklanacak bir şey değil. Zor bir süreç ve bunu daha iyi yönetmek için üzerinde en azından düşünmemiz gerekiyor. Hadi birlikte konuşmaya başlayalım.